Kültür Derneği Başkanı Sayın Ayşe Sezgin'i kürsüye davet ediyorum.
Sayın Valim, Sayın Milletvekillerim, Sayın Belediye Başkanım, protokolümüzün kıymetli üyeleri, basın mensupları hoş geldiniz. Mayıs ayında düzenlediğimiz Bahara Merhaba etkinliğinde fikren temelini attığımız, bugün ise fiilen betonunu atacağımız Düzce Adige Kültür Merkezi temel atma törenine hoş geldiniz. Kültürel zenginliklerimizi gelecek nesillerimize aktarabilmek ve yaşatabilmek için uzun zamandır hayalini kurduğumuz kültür merkezimiz bizleri sözleriyle cesaretlendiren ve sunumunu yaptığımız projemizin hazırlanmasında katkılarıyla daima yanımızda olduğunu gösteren Düzce Belediye Başkanımız Sayın Faruk Özlü'ye ve ekibine şahsım ve yönetimim adına teşekkür ederim. Kültürel zenginliğimiz zenginliğimizdir. Bilinciyle ortak değerlerimize sahip çıkarak gelecek kuşaklara aktarma sorumluluğu en iyi şekilde yerine getireceğiz. Bir de teşekkürümü şu anda üzerinde bulunmuş olduğumuz arsanın bağışçılarına, bize tahsil eden, tahsisini sağlayan derneğimizin bugünlere gelmesinde emeği geçen tüm başkanlarımıza, yönetim kurulu üyelerine ve siz değerli üyelerimizle hemşerilerimize de teşekkür ediyorum. Birlikteysek güçlüyüz. Evet, güçlü olmak, iç, olabilmek için her zamanki gibi desteklerinize ihtiyacımız olacak. Ortak hayalimiz olan kültür merkezimizde güzel ve keyifli günlerde bir arada olmak dileğiyle törenimize katılan bütün misafirlerimize teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum. Tavyopsov.
Sayın Valim, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, basınımızın değerli mensupları, Düzce'mizin zenginliğinin gelecek nesillere aktarılmasına vesile olacak olan bir merkezimizin daha inşası için düzenlediğimiz bu temel atma törenine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün burada olmamıza vesile olan Adige kardeşlerimizin kültür aktarım merkezi olacak olan bu güzide mekanın şehrimize hayırlı olmasını diliyorum. bin sekiz yüz altmış dört yılında Rusya'nın yayılmacı politikasının bir sonucu olarak Kuzey Kafkasya'yı yurt edinmiş toplumları sürgüne zorlaması ve sistematik bir soykırıma uğratması yakın tarihimizin en büyük acılarından biri olmuştur. Yaşanan acılardan kurtulan Çerkes, Adige Çerkes kardeşlerimiz Türkiye, Ürdün, Suriye, Filistin, Irak gibi Asya'nın bir kısmı ve Orta Doğu'da kendilerine yeni bir yaşam kurmuşlardır. Özellikle Türkiye'de büyük bir kısmı Batı illeri Balıkesir, Eskişehir, Bilecik, Çanakkale gibi şehirlerde yaşam kurarken Çorum, Samsun, Kahramanmaraş, Kayseri gibi Doğu kanatta da kendilerine yer edinmişlerdir. Yerleştikleri bölgelerde kendi kültür ve dillerini korumuş, etkileşimde bulunmuş ve ülkemizin önemli bir etnik rengi olarak akıllarımıza kazınmışlardır. Saygı kültürünün en önde gelen temsilcileri diyebileceğimiz Adige Çerkes kardeşlerimizin birçoğu Düzce'mize yerleşmiş ve şehrimizin kurulması, gelişmesi ve birlikte yaşam kültürünün oluşmasında büyük etki göstermişlerdir. Kıymetli hemşehrilerim, bugün sahip olduğumuz kültürel zenginliklerimiz bir yana daha üst bir kimlik taşıdığımıza inanıyorum. Bu kimlik Düzcelilik kimliğidir. Hepimiz Düzceliyiz. Her birimiz en az üç nesildir Düzce'de bir hayat kurduk ve bu yaşamı bizden sonraki nesillere aktarmak için çalışıyoruz. Hem şehrimizi hem geleceğimizi inşa ediyoruz. Her yeni yaşamı şekillendiren ilk ve en önemli unsur aileden alınan kültür ve adab-ı muaşerettir. Kadim bir kültürü temsil ederken büyüklerimizden aldığımız örf, anane ve geleneklerimizi de hem yaşadığımız toplum hem de kendimizden sonra gelenlere aktarıyoruz.
Bu paylaşımların sürmesini sağlamanın, ülkemizin ve şehrimizin kültürel mirasının kaybolmadan nesilden nesile aktarılmasının, aktarılmasının sorumluluğumuz olduğuna inanıyorum. Değerli kardeşlerim, geçmişte yaşanan acıları unutmadan, yapılan haksızlıkları üzerinden zaman geçmesine rağmen hafızalarda diri tutacak, tutarak kültürel mirasımıza hep birlikte sahip çıkmayı sürdüreceğiz. Biliyorsunuz, Uzun Mustafa Mahallesi'nde bir Kafkas anıtı inşa ediyoruz. Çalışmalarımız yaklaşık iki yıldır sürüyor. Bu anıtın yapılmasında değerli kardeşlerim büyük katkılar sundular, fikri katkılar sundular. Kendilerine teşekkür ediyorum. Şimdi Ayşe Hanım zaman zaman bana serzenişte bulunuyor. Ya diyor, senin her işindir uzun sürüyor. Ayşe Hanım benden değil. Güngör Hoca var. Değerli arkadaşlar, Güngör Hoca'da bir hocamız var. on dokuz Mayıs Üniversitesi'nde anıtı o yapıyor. Geçen sene Ağustos'ta bitirecekti. Ekim dedi, bitmedi. Şimdi en son aldığım haberlere göre anıt bitmiş. Ee, Düzce'ye nakli olacak. İnşallah bu ay bitireceğiz Ayşe Hanım. Senin serzenişlerin de haklısın fakat benden değil. Ya sanatçıdan, ustadan geliyor, hocalardan geliyor veya müteahhitlerden geliyor. Öyle diyelim. Değerli misafirler, Düzcelilik kavramı özümüze kavramını özümüze işleyecek, memleketimizi bu renkli kültür mozaiğiyle işlemeye, inşa etmeye ve geliştirmeye devam edeceğiz. Sözlerimi bitirirken bugün burada bizleri yalnız bırakmayan değerli Çerkes, Adige Çerkes hemşerilerime, değerli kardeşlerime ve konuklarımıza teşekkür ediyorum. Adige Çerkes Kültür Merkezimizin şehrimize ve vatandaşlarımıza hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Sizleri sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
Bugün burada bir bina temeli atıyoruz maddi anlamda ama manevi anlamda da aslında bir köprü inşa ediyoruz. Bizim de bir arada yaşamaktan her zaman gurur duyduğumuz, hayatımızda büyük yeri olan e, Çerkez kültürü, Çerkez arkadaşlarımızın bu geleneklerini, örflerini, adetlerini, bu güzel hasletlerini bir sonraki kuşaklara, daha sonraki kuşaklara aktarabilmesi için yapılan bir köprü inşaatı olarak görüyoruz bunu. Biz onlarla bir arada yaşamaktan her zaman çok mutlu olduk. Düzce'mizin zenginliği zaten bu çeşitli kültürlerin bir arada barış ve huzur içinde yaşayabilmesiydi. Bunun bundan sonra da bizim çocuklarımıza da sadece Çerkezlerin kendi adetlerini, kendi gelecek kuşaklarına aktarması değil, Bizlerin de diğer işte Karadeniz kökenli, işte Abhazı, Romanı her türlü kültürün bir arada yaşayabilmesine hizmet edebilecek bir bina temeli atıyoruz. Ben bu vesileyle bu binada hem fikren hem madden manen desteği olan herkese sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Bütün başkanımıza, dernek başkanımıza, belediye başkanımıza şükranlarımı, saygılarımı arz ediyorum. Bu dernek binasının da herkese, bütün Düzce'ye hayırlı olmasını diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Sayın Milletvekilim, kıymetli başkanım, siyasi partilerimizin çok kıymetli başkanları, hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli basın mensupları, bugün bir güzelliğe hep beraber şahitlik edeceğiz. Türkiye Cumhuriyeti'nin en genç vilayeti Düzce diyoruz. Düzce'mizin birçok rengi var. Bu renklerden bir tanesi de Adige kardeşlerimiz. Düzce kültüründe önemli bir yer edinmişler. Düzce'nin kalkınmasında önemli bir aktör olmuşlar. Bizler daha önce, yani babalarımız, dedelerimiz zamanında ağırlıklı olarak kırsalda, köylerimizde ikamet ediyor idik. Kırsalda, köylerimizde ikamet ederken içinde yetiştiğimiz kültürü daha homojen yaşama, evlatlarımıza o kültürü daha rahat aktarma imkanına sahip idik. Ancak yaşamın bir dinamiği var. Köyden kente geç. Kente doğru geldikçe kentin farklı bir yönü var. Komşu komşunun külüne muhtaçtır hesabı, hepimiz birbirimize karşı muhtacız. Bu da etkileşim içerisinde farklı bir kentlilik kültürünü ortaya otomatik olarak çıkartacak. Biraz önce Sayın Bakanımız ifade etti. Bir üst kültür olarak Düzcelilik kimliği de Düzce'de, Cumhuriyet'in seksen birinci vilayeti, en genç vilayeti Düzce'de de Düzcelilik kimliği tüm renklerimizle beraber inşa ettiğimiz bir aidiyet olarak ortaya çıkıyor. Şehre geldiğimizde şehrin sosyolojik dönüştürücü yönü söz konusu. Burada komşularımızı kendi köylerimizden seçemiyoruz. Dükkan işletirken, ticaret yaparken müşterilerimizi istediğimizden seçemiyoruz. Herkesle iletişim halinde olmalıyız. Bu iletişim bizi dönüştürmekte. Yani evlatlarımıza köydeki kadar homojen şekilde bize ait olan rengi aşılamamız çok mümkün değil. Burada sivil toplum kuruluşları devreye girmekte. İnşallah kısmet olursa burada resmini görüyoruz. Gerçekten oldukça hoş bir eseri Düzce'mize, Adige kültürüne kazandıracağız. Sivil toplum kuruluşları ve temel atacağımız tarzda kültür merkezleri, o kültürün taşıyıcısı, lokomotifi olarak karşımıza çıkmakta. Bu boyutla temelini atacağımız yapı sade çatısı olan bir yer değil, bir ruh taşıyan, Yüzlerce yıllık, binlerce yıllık bir kültürü taşıyan bir köprü olacağına ben de canı gönülden inanıyorum. Sayın Vekilimiz güzel bir teşbihte bulundu. Sade Adige Çerkes kardeşlerimize Çerkes kültürünü anlatmayacak bu kültür merkezi. Komşusu olan diğer sosyal renklerimize de o kültür hakkında bilgi verecek. İnşallah belki akademik çalışmaların toparlandığı bir kütüphane nosyonuna da çevirebilirsek ilmi araştırmalar noktasında da kaynaklık, hem beşeri anlamda hem kitabi anlamda kaynaklık teşkil eden bir eser olacağına ben inanıyorum. Şehrimize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Adige Çerkes kardeşlerimize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Emeği geçen Ayşe Başkanıma, büyük bir destek veren Sayın Bakanımıza ve emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Amin. Subhane Rabbiyel Aliyyil A'lel Vehhab. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İlahi ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Şu anda çok hayırlı bir eğitim merkezi, kültür merkezinin temelini atmak için bir araya geldik. Bu merasimi hepimiz hakkında hayırlı uğurlu eyle. Temelini atacağımız bu eseri en kısa zamanda bitirmeyi nasip eyle. Çalışanlarını bilahare buradan istifade edecekleri ve hepimizi her türlü kaza, bela ve tehlikelerden muhafaza eyle. Bu eseri bitirip açılmayı da nasip eyle, görmeyi nasip eyle. Burada dini, tarihi, kültürel hizmetler yapabilmeyi, eğitimler verebilmeyi nasip eyle. Tarihimize ve ecdadımıza yakışır hayırlı evlatlar, nesiller yetiştirmeye de bizleri muvaffak eyle ya Rabbi. Ya Allah lap, mütüz feca ofer eşehu katfebşinge. Adıga lepqar berrede de dunayem ipxahi teqaha tetğıh. Higirem qanavıcı titxo, tipsao, tizeçaso, tizefegao titeqatinge. Tiduvahher qabilo, tipsegodher qatfeğo, tithalab razo qatfexunum fasike. Ya Rabbel Alemin, hayırların fethi, şerlerin defi için, dualarımızın kabulü, günahlarımızın affı için, bu eserin hepimize hayırlı olması için, Allah rızası için El Fatiha.
Yarın yerden çekerseniz alanı genişletebiliriz. Haydi bismillah. Hani biraz ya Allah bismillah, hayırlı uğurlu olsun.
Öncelikle hoş geldiniz demek istiyorum. Bugün e, tarihe geçecek bir günümüz olduğunu düşünüyorum her şeyden önce. E, çok mutluyuz, inanılmaz mutluyuz üstelik. E, ileride gençlerimize, gelecek neslimize bir miras bırakmak niyetindeyiz inşallah. Bu konuda belediye başkanımızın bize vermiş olduğu destek sayesinde, verdiği cesaret sayesinde bu yola çıkabildik. Halkımızın da desteğiyle birlikte çok daha güzel şeyler ortaya çıkaracağımızı düşünüyoruz. Aslında gençlerimizin bugün okulu var biliyorsunuz. Çalışan kesim de yine aynı şekilde çalıştığı için gelemedi. Ama ona rağmen bu katılımı ben de beklemiyordum açıkçası. Çok güzel bir katılım oldu. Bundan dolayı bizler de çok mutluyuz. Emeğimizin karşılığını alacağız diye düşünüyorum inşallah. Yani e, destekler geldiği sürece çok hızlı ilerleyeceğiz. Biz açıkçası bu kadar hızlı ilerleyeceğimizi hiç düşünmemiştik. on Aralık'ta tanıtım lansmanı yaptık. Ee, gördüğünüz gibi kaç gün geçti üstünden, yirmi gün gibi bir zaman geçti. Temel atmaya geldik. Ee, biz de bu kadar hızlı ilerleyeceğini düşünmemiştik. Maddi gücümüz olduğu müddetçe e, başkanın söylediğine göre diyeyim size, sonbaharda inşallah bitecek diye ümit ediyoruz. Ama halkımız destek verecekse.
Valla çok güzel bir olay, ee, güzel bir proje. İnşallah başladığı gibi hızlı başladı. Hızlı bir şekilde de biter. Topluma hizmet etmek için en kısa sürede açılışına da gelmek istiyoruz. Düzce'ye ve tüm toplumumuza hayırlı uğurlu olsun. Muhakkak tabii bunun güzel de örnekleri var. İstanbul'da Çerkes Kültür Evi var. Ee, bunun gibi birçok dernekler kamudan yararlanarak özellikle belediyelerimizin bu, bu anlamda kültürümüze büyük destekleri var. Onlara da çok çok teşekkür ediyoruz. Çok ciddi bir kalabalık vardı. Sayın Bakanımız, Sayın Valimiz, Sayın Milletvekillerimiz hepsine çok çok teşekkür ediyoruz. Ee, darısı diğer, diğer derneklerimizin başına diyelim, yeri olmayan derneklerin, onlar da belediyelerden ciddi bir destek bekliyoruz.
Evet, yani hem biraz kıskandığımız hem de çok gururla e, gördüğümüz, izlediğimiz güzel bir açılışa geldik. Yani inşallah bizim de olur Samsun'da. Yani e, burası bize ayak izi oldu, yol izi oldu. E, Türkiye'deki Çerkezlerin de gurur kaynağı olabilecek güzel bir eser yapılıyor.
Öncelikle Düzce Çerkeslerine bu bina etrafında yapacakları müştemilat hayırlı uğurlu olsun. Ümit ediyoruz ki gelecek nesiller bundan sonsuz derecede faydalanırlar. Türkiye'deki Çerkes diasporasının en yoğun yaşadığı şehir Samsun'dan Düzce'deki Çerkes kardeşlerimize selam getirdik.
E, yarım elma gönül alma, e, destek olalım, yanlarında duralım istedik. Düzce'de e, Karadeniz bölgesinde ikinci dereceden en yüksek Çerkes nüfusun yaşadığı bir şehir. altmış dört tane Çerkes köyü, yirmi küsür tane de Abaza köyü, toplamda yüzü aşkın boşalan köylerle beraber yüzü aşkın Çerkes köyü olan Düzce'de böyle şeylerin olması, Düzce Derneği'nin faaliyetlerini e, çok sıkı takip ediyoruz. Böyle şeylerin yaşanması bizim için, gelecek için ümit verici şeyler. E, emeği geçen başta başkan olmak üzere, e, şehrin ileri gelenleri olmak üzere herkese çok teşekkür ediyorum. Çok değerli bir katkı, çok önemli bir çalışma. Ümit ediyorum bütün Çerkes diasporasının yaşadığı şehirlere örnek olur. Bunlar kalıcı eserler. Değerlendirilmesi, gençlerin e, gençler için çekim alanını oluşturması açısından çok önemli işler. Ümit ediyorum güzel şeyler olacak. Hepinize hayırlı olsun.
Böyle olacağını zaten bekliyordum. Çünkü Düzcelilerin uzun zamandan beri böyle bir yapılanmaya ihtiyacı vardı. Hep bahsediyorduk, işte binalarımız yok, yerlerimiz yetersiz gibi. Bunların hep muhasebesini yapıyorduk ama gerçekten e, burada halkımızın vermiş olduğu tabii değer, insanlarımızın yapmış olduğu yardım sayesinde ortaya çok güzel bir eser çıkacağına ben inanıyorum. Bütün derneklerimizde de bu şekilde gerçekten e, kendi e, geçimlerini sağlayabilecek, yani derneklerin kendi geçimlerini sağlayabilecek kadar güzel binaların yapılmasını, ki bunların içerisinde sanıyorum kafeler olacak, belki burada bir düğün salonu ve bahçesi kurulacak. Bunların hepsi çok çok güzel şeyler. İnsanlardan para alalım, aman şu kadar aidat toplayalım diye uğraşacağına her derneğin kendini çevireceğine inanıyorum. Burası da o anlamda çok güzel bir yer olacak. Bu anlamda da Düzce Adige Kültür Derneği'ni, Sayın Başkanı'nı, Yönetim Kurulu'nu hepsini tebrik ediyorum.
Değerli misafirlerimiz, sizler için ikramlarımız vardır. Lütfen tatmadan gitmeyiniz.